Merhabalar hanımlar, hepiniz El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle çıtı pıtı hoş bir model hazırlayacağım bugün. Ee, hemen şöyle zemin rengimi iğneme alayım, modelimize başlayalım. Evet hanımlar, şöyle zürafalarımı hazırladım.
Evet hanımlar, şöyle modelimin alt kısmı bu şekilde olacak. Hemen şöyle siz ilk başladığınızda şöyle üç tane zürafayla başlayacaksınız. Şöyle üç tane zürafamı yapayım. Şöyle geriye aldım. Hemen şöyle sayımı bire düşüreceğim. Şöyle en tepeye de sabitleyelim. Ve hemen dibindeki zürafasına iniş yapıyorum. Bu şekilde. Şöyle hanımlar, ara model için üç tane kaya ihtiyacımız var. Hemen şöyle iki tanesini hazırladım. Bir tane daha hazırlayalım. Hemen şöyle geriye attım ipimi. Şöyle sayımı bire düşüreceğim. Evet hanımlar, şöyle üç tane kayamı hazırladım. Hemen bir tane daha hazırlayacağım. Şöyle üç tane zürafayla başlıyoruz.
Evet hanımlar, şöyle sayımı bire düşürdüm. Hemen şöyle en tepeden şöyle geriye doğru aldım ve sabitliyorum. Hemen yuvamın içine beş tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle yandakiler aynı boyutta. En ortadaki biraz uzun bırakacağım. Bu şekilde. Hemen şöyle en ortadakini bir tık büyük bırakıyorum. Hemen şöyle yine yana iki tane aynı boyutta pırpırımı hazırlayayım. Evet hanımlar, bu şekilde. Şöyle hanımlar, dibindeki zürafasına iniş yapıyorum. Şöyle iniş yaparken ipinizi bol bırakmayın. Tekrardan şu kayalardan yanına hazırlayacağım. Evet hanımlar, bu şekilde. Modelimin zemini bu şekilde ilerliyor. Hemen şöyle yeşil ipimi iğneme alayım. Modelime devam edeceğim. Evet hanımlar, şöyle yeşil ipimi aldım. Şöyle hanımlar, ben ilerlemiştim öncesinden. Hemen şuradan başlayacağım. Şöyle hanımlar, şu taraftan başlamayı ben tercih ediyorum. Hemen şuraya minik bir keloğlan çalışacağım. Şöyle minik bir pırpırla başlıyoruz. Şöyle döndüre döndüre hanımlar. Bu şekilde. İki tane döndüm hanımlar. Şöyle üçüncüsünü de bu şekilde. Hemen şöyle ipimi koparmadan bir diğer pırpırıma geçiş yapıyorum. Şöyle buraya da aynı şekilde minik keloğlanım çalışacağım.
Bu şekilde hanımlar. Hemen buradan keseyim. Diğer ikisine de aynı şekilde hazırlayacağım. Evet hanımlar, şöyle diğer ikisine de aynı şekilde hazırlayacağım. Hemen şöyle sonuncusuna da bir tane hazırlayayım. Bu şekilde. Evet hanımlar. Evet hanımlar. Şöyle şu aradaki hanımlar ipleri kesmedim. Şu motifimi işledikten sonra bunları keseceğim. Çünkü pırpır olduğu için motifi hazırlarken bunlar elimizin altında dönebilir ters yöne. O yüzden şöyle bir yöntem buldum kendimce. Hemen şöyle en ortadakine sarı ipimi bağladım. Şöyle bir tane pırpırla başlıyorum. Şöyle bu boylarda hanımlar bir tane pırpırla başlıyorum. Hemen şu fazla ipi keseyim. Evet hanımlar, buraya da Keloğlan çalışacağım. Hemen şöyle döndüre döndüre şöyle ikinci sıramızı yapalım. Şöyle üç sıra döndüm. dört sıra hanımlar. Şöyle beş.
Evet hanımlar, şöyle dokuz sıra hazırladım. Bu şekilde. Hemen şöyle ilk yaptığım pırpırdan zaten şöyle kendini gösteriyor. Şöyle göstereyim. En ortadan şöyle sabitleyeceğim. Bu şekilde. Şöyle sabitledikten sonra yine aynı şekilde ortadan aldım iğnemi. Şöyle buraya tohum çalışacağım. Hemen şöyle otuz beş defa şöyle saat yönünden döndüreceğim. Evet hanımlar, şöyle otuz beş defa doladım. Şu ipinizi çekin hanımlar. Şunu kısa bırakın. Şu ipinizi, şu ipinizi çekerken dolaman olmasın diye onu kısa bırakıyoruz. Hemen şöyle iğnemizin kök kısmını kurtardıktan sonra gerisi kendiliğinden gelecektir. Şöyle hanımlar. Hepsini şöyle çevire çevire iğnemizden çıkaralım. Şöyle çektim hanımlar. Şöyle bir görüntü alacaktır ilk başta. Evet hanımlar, ilk görüntüsü bu şekilde olacak. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle hanımlar, elimle düzelte düzelte. Bakın şöyle kendiliğinden açılıyor zaten. Ve ittiriyorum. Aşağıya doğru ittiriyorum. Düz durmayan tarafları şöyle elimle döndüre döndüre düzeltiyorum. Ve şöyle iyi durduğundan emin olduktan sonra şöyle çekiyorum. Şöyle çektim hanımlar. Şöyle aşağıda şu ip boşluğu hanımlar biraz kalacaktır. Bu şekilde. Hemen şöyle elimle döndürüyorum. Bu şekilde. Hemen şu tepeden herhangi bir yerden sabitliyorum.
Bu şekilde. Şöyle hanımlar, bu tohumların şöyle yukarı kalkmaması için, şu an benimki düzgün durdu ama bazen kalkabiliyor. Onun için de hanımlar şöyle ortalardan herhangi bir yerden ön taraf, arkadan ön tarafa doğru aldım ve tekrar şöyle aşağıdan bir yerden arkaya doğru alıyorum. Şöyle hanımlar, çok sıkmayalım. Hemen şöyle tepeden yine herhangi bir yerden iğnemi çıkarıp sabitliyorum. Hemen keseyim. Evet hanımlar, şöyle kestim. Şöyle elimle de düzelteyim. Bu şekilde hanımlar. Ben şöyle şu aradaki ipleri de keseyim. Modelimin son haliyle buradayım. Evet hanımlar, şöyle modelimin son hali bu şekilde. Hemen şöyle göstereyim. Çıtı pıtı hanımlar, hoş bir model. Bu şekilde. Şöyle modelin arka kısmı. Evet hanımlar, modelim bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.